Merhaba arkadaşlar. Toprak Yayıncılık Kurumsal Deneme TYT 3'ün matematik sorularının çözümleriyle karşınızdayız. İlk sorumuz yerli imkanlarla üretilen araçlarla yapılan bir tatbikatta Akıncı isimli insansız hava aracı Cezeri isimli uçan arabanın belli bir anda konumu aşağıda verilmiştir denilmiş. B2A, A3, B3 basamak birer doğal sayı olmak üzere Akıncı'nın yerden yüksekliği B2A, Cezeri'nin yerden yüksekliği A3B'dir. Yükseklik farkı 782 olduğuna göre AB2 basamak sayısı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş bir hikayeli bir yeni nesil soru yapılmış. Biz bunu matematiksel olarak düşünürsek şu yükseklikle şu yükseklik arasındaki şu mesafenin arkadaşlar kaç olduğu söylenmiş bize. 782. Şimdi farklı şekillerde denklem kurabiliriz. Farkları 782 diyebiliriz. A3B ile 782'yi toplayıp şuna eşitleyebiliriz. Ben farklarını yazacağım. Önce çözümleyerek yazıyorum. 100B artı 20 artı A eksi dedim. 100A artı 30 artı B eşittir 782. Buradan 100B'den B çıktığında 99 tane B gelecek. Eksi 99A gelecek. 99 parantezinde B eksi A dedik. Burada 20 var. Eksi 30 var. Eksi 10 oldu. Eşittir 782. Şimdi karşıya attığımızda arkadaşlar 99 parantezinde B eksi A'nın 792 olduğunu söyleyebiliriz. Her tarafı 99 ile sadeleştirdiğimizde de B eksi A'nın arkadaşlar 8 olacağını söyleyebiliriz. Yani AB2 basamak sayısı birler basamağı ile onlar basamağındaki arasındaki farkın 8 olması gerekiyor. Bu şartı sağlayan sadece 19 sayısı vardır. Sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. 9 adet bölmeden oluşan aşağıdaki şekilde bazı bölmeler içine şekilde gösterildiği gibi sayılar yazılmıştır. İçinde sayı olan olmayan bölmelere en alt satırdaki sayılar soldan sağa doğru artmaktadır. İçinde sayı olmayan bölmelere bu şarta göre sayılar yazacağız. Her sütundaki sayılar yukarıdan aşağıya doğru artmaktadır. Yani şöyle artar, soldan sağa doğru şöyle artar diyebiliriz. Buna göre verilen tablo yukarıdaki şartla uygun olarak doldurulduğunda mavi bölmede bulunacak sayıların toplamı en az kaç olur denilmiş. Şimdi şöyle artacağına göre arkadaşlar diyorum ki ne olabilir? Mavi bölmelerin içindeki sayıların en az olması istendiği için küçük değerler yazacağım. Buraya 6 dedim. Buraya ne yazdım bir önemi yok aslında. 7 de diyebilirim, 11 de diyebilirim. Fark etmez. Buraya da ne diyebilirim en az? 13 diyebilirim. Şöyle artacağına göre buraya 10 diyebilirim. Şuraya da 14 diyebilirim arkadaşlar. Mavi bölümlere yazacağım sayılar en küçük bunlar olacaktır. Toplarsam 6 artı 10 artı 13 artı 14. 6 ile 14 topladım 20, 10 daha 30, 13 daha bu toplam en az 43 olacaktır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz.
Eş karelerden oluşan aşağıdaki şekillerde bazı bölmeler boyanmıştır. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te boyalı kare sayısının o şekilde yer alan tüm karelerin sayısına oranı sırasıyla A, B, C'dir. O zaman birinci arkadaşlar A'ya baktığımızda boyalı kare sayısı 2, 4, şeklin tamamı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A'nın 4 bölü 9 olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde B'ye baktığımızda 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 6 artı 4, 6 bölü 10 diyebiliriz. 3'e baktığımızda C seçeneğine boyalılara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 6. Şeklin tamamına baktığımızda 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 bölü 12'den bunun 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da sadeleştirip bunu da 3 bölü 5 diyebiliriz. Şimdi istenen işlemin sonucu için ABC değerlerini yerine yazalım. 3 çarpı 4 bölü 9 çarpı 3 bölü 5 bölü 1 bölü 2 artı 2 çarpı 3 bölü 5 bölü A çarpı C 4 bölü 9 çarpı 1 bölü 2 dedik. Şimdi birincisinde şu 3'ler 9'ları götürecek. 4 bölü 5 çarpı 2 geldi. Artı dedik. Burada da bakalım nerede sadeleştirmeler var. Şunlardan sadeleştirdim. 2 geldi. Yukarıda 6 bölü 5 var. Aşağıda da 2 bölü 9 ters çevirdiğimizde 9 bölü 2 oldu. Şimdi düzenleyelim. Bakıyorum paydalar 5 ile aynı kalacak gibi. Sadeleştirme yapmıyorum o yüzden. 8 bölü 5 artı burada da şunları sadeleştirdim. 3 kere 9 27 bölü 5. Topladığımızda 28 35 bölü 5'ten işlemin sonucu 7. Sorumuzun cevabı D seçeneği diyebiliriz. X, Y birer doğal sayıdır. X artı 51 ve A'nın eşiti verilmiş. En büyük A değerinin rakamları toplamı aşağıdakilerden hangisi demiş. Şimdi A'nın ifadesine bakarsak şuradaki çarpma işlemini yaptığımızda x çarpı y artı 75x 75'e yani 75 parantezinde x artı y artı 75'in karesi diyebiliriz arkadaşlar. Şuraya 51 dedim. X çarpı y artı 51 çarpı 75 artı 75'in karesinde 75 çarpı 75 olarak düşündüm. Düzenleyebildiğim kadar düzenleyeceğim. Burayı 75 parantezine alırsak 70 artı 51'den ne gelir? 126. 75 çarpı 126 oldu. Şimdi diyor ki en büyük A değerinin rakamları toplamı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi x değerinin doğal sayı olduğunu biliyoruz. A ifadesi de burada bilinmeyen bir tek x çarpı y var. A'nın en büyük olması için arkadaşlar x çarpı y'nin olabildiğince büyük olması lazım. Şimdi toplamları sabit olan doğal sayıların çarpımının en büyük olması için sayılar arkadaşlar yakın, mümkünse birbirine eşit seçmeliyim. O zaman ben burada 51'i 25 26 şeklinde parçalıyorum. Yani şuna 25, buna da 26 diyorum. Şimdi işlemi yapacağım. Ama yani bu çarpma işlemini daha kısa yoldan yapmak için ortak parantezi düşünüyorum. Ortak parantez almayı düşünüyorum. Arkadaşlar 25 parantezini alırsam şuradan birinden zaten 26 gelecek artı 75 25 çarpı 3 olduğu için buradan da 3 çarpı 126'dan 378 gelecek diyebiliriz.
Şimdi düzenleyelim ve işlemi yapalım. 26 ile 378 topladığımızda arkadaşlar buradan 404 gelir. 404 ile de 25 çarptığımızda işlemin sonucu 10.100 sayısı olacaktır. Rakamlar toplamı 2. Sorumuzun cevabı A seçeneği diyebiliriz. Aşağıda üstü üzeri açık olan üçlü kare dik prizma gösterilmiştir. ABC kare dik prizmanın taban aletleri sırasıyla verilmiş. İç içe geçirilmiş hala hangisi olabilir? İç içe geçirilebilmesi için arkadaşlar en altta en büyüğünün olması lazım. Yani büyükten küçüğe sıralaması isteniyor aslında bizden. A'nın taban alanı arkadaşlar 2 üzeri 210 karşısında 2 üzeri 420'dir. B'ninki 5 üzeri 180, C'ninki de 3 üzeri 300. Şimdi 420, 180, 300. Bunları benzetmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunların hepsi 20 ile bölünüyor. 420 20'ye bölümde 2 üzeri 21 üzeri 20, şuradan 5 üzeri 9 üzeri 20, buradan da 3 üzeri 15 üzeri 20 olacak diyebiliriz. Arkadaşlar buradan karşılaştırdığımızda 3 üzeri 15 2 üzeri 21'den büyüktür. Bu da 5 üzeri 9'dan büyüktür. Yani C büyük, A büyük, B olacaktır. Sorumuzun cevabını A seçeneği diyebiliriz. Px baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir polinomdur. Px eksi 1 polinom çarpanlarından birisi x eksi 2'dir. Yani x yerine 2 aldığımızda 0 oluyormuş. Dolayısıyla P1'in 0 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Px eksi 3 polinomun katsayıları toplamı 0'dır denilmiş. Burada da x yerine katsayıları toplamı dediği için 1 yazdığımızda p eksi 2'nin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Yani başka bir ifadeyle P1 ve 0, P eksi 2 0 olduğu için bu 1 ve eksi 2 değerleri bu ikinci dereceden polinomun kökleridir. Yani x eksi 1 çarpı x artı 2 şeklinde polinom baş katsayısı da 3 olduğu için başında da 3 katsayısı var. Px polinomunu bu şekilde diyebiliriz. Px polinomun sabit terimi kaçtır denilmiş. X yerine 0 yazarsam 3 çarpı eksi 1 çarpı 2'den sabit terim eksi 6 olacaktır. Cevabımıza A seçeneği diyebiliriz. X pozitif doğal sayı olmak üzere verilen işlemler tanımlanıyor. Buna göre verilen eşitliği sağlayan x değeri kaçtır denilmiş. Şimdi kurallara bakalım arkadaşlar. Şu ifade yuvarlak içerisindeki x'in sağında 3 tane çizgi var. Sağındaki çizgi adedi kadar payda yazıyoruz. Yani bunu x bölü 3 olarak düşündüm. Altındaki çizgiyi kuvvet olarak yazıyoruz. Kare dedim. Üzerindeki çizgiyi karekök olarak yazıyoruz. Şimdi burada dikkat edelim. X üzeri 4'ün kare kökünden x kare gelecek. Solundakini de çarpı olarak yazıyoruz. X çarpı 1'den x geldi. Yani x bölü 3 artı x kare bölü x kare artı x eşittir 5 bölü 6. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5x kare artı 5x eşittir 6 çarpı x bölü 3'ten 2x artı 6x kare oldu. Düzenlediğimizde 3x eşittir X kare. Buradan x ya 0 olur ya da 3 olur. Fakat x pozitif doğal sayıdan için 0 olması mümkün değildir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 3. Yani B seçeneği diyebiliriz. Uzunluğu 2 metre olan tahta parçasının 126 ve 143 santimlik kısımlarında genişlikleri birer santimetre olan sırasıyla yıldız ve üçgen sembolleri bulunmaktadır. Tahta parçası her biri 8 santimetre uzunluğunda 3 parçaya ayrılarak numaralandırmak isteniyor. Parçalama işlemi sonunda yıldız ve üçgen sembolleri kaç numaralı parça üzerinde bulunur denilmiş. Yani şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Şurada kaç tane 8 santimetrelik parça var? Şimdi 8 8 geldiğimde arkadaşlar şöyle 120. santime geldiğimde şimdi her bir 8'de bir parça olduğu için 120 bölü 8'den şurada en son 15. parça olacak. 16. parça şöyle 128'e geleceği için yıldız bir kere 16. da olacak diyebiliriz. Bu arkadaş neredeymiş? 143'teymiş. Böyle devam edelim. 128, 8 daha 136, 8 daha 144. Yani 144 şuraya gelecek. O zaman 16, 17, 18 diyebilirim. Şu 16, bu 17, 144'te 18. parça olacak. Yani yıldız 16, üçgen 18. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. A1 gerçel sayı olmak üzere A sayısı sayı doğrusu üzerindeki görüntüsü aşağıda verilmiştir. Yani ben ne söyleyebilirim arkadaşlar? A2 ile 1 arasında diyebilirim. C denilmiş ki 12 bölü A artı 1. Ona göre C sayısının sayı doğrusundaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapalım. A'nın 1 ile 2 arasında olduğunu biliyorum. Dolayısıyla A artı 1'in ben 2 ile 3 arasında olduğunu söyleyebilirim. Bunların her biri aynı işaretli olduğu için ters çevirdiğimizde arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Eşitsizlikle yön değiştirecek şekilde şu şekilde çevirebilirim. Yani 1 bölü A artı 1'in 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 arasında olduğunu söyleyebilirim. 12 bölü A artı 1 olduğu için burada her tarafı 12 ile çarparsam 12 bölü 2'den burası 6 olacak. 12 bölü 3'ten şurası 4 olacak. 12 bölü A artı 1'in başka bir ifadeyle arkadaşlar C'nin 6 ile 4 arasında olduğunu söyleyebilirim. Şimdi E seçeneği gitti. 6 ile 4 arasında D olabilir. C olmaz. 6 ile 7 arasında D için olmaz. 3 ile 4 arasında D için olmaz. Bunlardan hangisi olabilir? D seçeneği olabilir. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur. 10. soru AB kümeleri için B'nin eleman sayısı n olsun. B elemanı A olmak üzere 2n eleman B oluyorsa bu kümeye Latin kümesi denir denilmiş. Örneğin A kümesi verilmiş. 1, 2, 5, 7, 8. C kümesi verilmiş. C'nin eleman sayısı 4. Bunun alt kümesi. Ve diyor ki 2 çarpı 4 8. 8 de C'nin eleman olduğu için bu küme bir Latin kümesidir denilmiş. Buna göre bu kümeyle kaç tane Latin kümesi yazılabilir denilmiş. Şimdi tanımı doğru anlayalım arkadaşlar. Şimdi verilen kümeden bir alt küme oluşturacağım. Alt küme oluşturacağım. Kümenin eleman sayısının iki katı kümenin elemanı olacak. Şimdi o zaman diyorum ki oluşturacağımız kümenin adı mesela B olsun. Arkadaşlar bir elemanlarda Bir elemanlarda olması mümkün değil. Çünkü niye? Eleman sayısı olacak. Eleman sayısının iki katı burada olacak. Şimdi o zaman ne olabilir bir elemanlarda? Sadece 2 olabilir. Mümkün değil demeyelim. 1 olmaz, 2 olabilir. Çünkü burada M 1'dir. 2 de B'nin elemanıdır. Başka diyorum ki arkadaşlar iki elemanlarda kesinlikle 4'ün olması lazım. Yani 4'ün yanına bir tane daha eleman gelecek. 4'ün yanına bir tane daha eleman gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın birlisinden 6 tane yazabilirim. Şuradan bir tane geldi. Sonra 3 elemanlara bakalım. Arkadaşlar 3 elemanlarda kesinlikle 3'ün 2 katından 6'nın olması gerekecek. 6'nın yanına şöyle 2 tane eleman gelecek. Dolayısıyla burada 7 eleman olduğu için 6 yaptım. 6'nın ikilisinden 15 tane olur diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar 4 elemanlarda 4'ün 2 katı 8 yok. 5'in 2 katı 6'nın 7'nin 2 katı olmadığı için başka da küme yazamam. 15 artı 6 artı 1'den bu şart sağlayan 22 küme vardır. Sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. 11. soru ABC'de bir kenarı A birimi olan bir kare, KMNA ise alanı B kare olan bir karedir. Şimdi bunun alanı arkadaşlar B kareymiş. ABC'de bir kenarı A birim olan kare olduğuna göre şurası B, bu A eksi B. O zaman buranın alanı da B, şurası da B olduğu için B çarpı A eksi B'den AB eksi B karedir. Şuraya baktığımızda burası da A eksi B olduğu için burası da B olduğundan aynı alandır. AB eksi B karedir. Şuraya baktığımızda A eksi B'nin karesi yani A kare eksi 2AB artı B kare diyebilirim alanlara. Bizden istenen alan 2B eksi A eksi B. Hangisidir demiş. Şimdi kırmızı bölgenin alanı olmaz. Çünkü şunu dağıttığımızda arkadaşlar ne gelir? 2AB eksi B kare. Olmaz. Demiş ki kırmızı ve mavi bölgenin alanları toplamı. Şimdi bakıyorum kırmızıya baktım, maviye baktım. Topladığımda eksi AB geliyor. A kare var. Gene olmaz. C'ye baktım mavi ve yeşil bölgenin alanları toplamı AB geliyor. Olmaz. Mavi ve sarı bölgenin alanları toplamı ne geliyor arkadaşlar? Topladığımızda gerçekten de 2AB eksi B kare geldi. Sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. Yeni üretilen bir füzenin belli uzaklıktaki hedefe isabetiyle ilgili olarak yapılan test atışlarında aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Maksimum sapma 7, minimum sapma 1 metre. Buna göre gerçek hedefin füzenin vurduğu noktadan uzaklığı olan x için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi gerçek hedefin füzenin vurduğu nokta olan uzaklığı x arkadaşlar maksimum sapmayla bu x artı 7'ye gidebilir. Minimum sapmayla x artı 1'e gidebilir. Yani istediğimiz ifade, bizim istediğimiz şey x aradığımız şey x artı 7 ile x artı 1 arasında olacak. Şimdi seçeneklerden bakmak daha pratik. A seçeneğinde bakarsam arkadaşlar ben buradan x eksi 2'nin 3 ile eksi 3 arasında olduğunu söylüyorum. Buradan x artı 7 gelmez. X artı 5 gelir. Gitti. B'ye baktığımda yine x artı 5 gelir. Gitti. C'ye bakalım. X eksi 4'ün 3 ile eksi 3 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Her tarafa 4 eklersem x'in arkadaşlar 7 ile 1 arasında olduğunu söyleyebilirim. Yani maksimum sapma 7, minimum sapma 1 metre. Bunların arasında olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Toprak Yayıncılık TYT Matematik Soru Bankası kitabına ait ölçüler şekil 1'deki gibi verilmiştir. Bir kırtasiyeci kitapları kullanarak şekil 2'deki gibi dizilim oluşturmuş. Dizilim sayesinde satışlarını arttırmıştır. Şimdi şuradaki X, Y, Z ölçülerine göre arkadaşlar şurada bir yorum yapmaya çalışalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buranın altı nedir? Şu x. 6x olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu mesafeye bakalım arkadaşlar. Şöyle bir düşüncem var. Şurası kitabın boyu kadar Z. Şuradan bakıyorum 1, 2, kaç tane kitap var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar şöyle 10x. Şurada da gene bir kitap boyu Z. Yani A dediğim şey arkadaşlar 10x artı 2z'dir. B dediğim şey de 6x'tir diyebilirim. Devam ettim soruyu okumaya. 2z eşit 3y eşit 24x denilmiş. Şimdi arkadaşlar bunları k cinsinden yazarsam buna k dedim. Buna 8k dedim. Şuna da ne diyeyim? 12k diyeyim. O zaman ben x'e k dediysem b dediğim şey arkadaşlar 6k olur. Şuradan da a'da da ne gelecek? Burası 10k olacak. Z'ye 12 demiştim. 24 10 da 34k diyebilirim. Benden bana ne vermiş? 2 artı 2b. 34 artı 6 40. 2 katı olduğu için burası 80k. Kitabın şu uzunluğu neydi? Y idi. Y dediğim şey de arkadaşlar nedir? 8K'dır. Şunlar 8K. Bunların her biri 8K. Diyor ki böyle dizseydi en fazla kaç kitap dizerdi? Arkadaşlar 80K'ya 8K'ya böldüğümüzde en fazla 10 tane olacağını söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabına C seçeneği demiş olalım. 14. soru, bir sınıfta 60 öğrenci ABCD derslerinden yalnız birini seçmiştir. Öğrencilerin ders seçmeyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. 15 kişi B ya da D dersini seçmiştir. A dersini seçenlerin sayısı C dersini seçenlerin sayısının 4 katından küçüktür. A dersini seçenlerin sayısı en fazla kaç olabilir? Burada 60 öğrenci var ama 15'i B ya da D'yi seçtiği için A ya da C'yi arkadaşlar 45 kalıyor. A dersini seçenlerin sayısı C dersini seçenlerin 4 katından küçüktür. A dersini seçenlere X dedim. X arkadaşlar 45 eksi 4 45 eksi X oldu. C dersini seçenlerde bunun 4 katından küçükmüş. Çarpı 4 dedik. Düzenleyelim. X küçüktür 180 eksi 4x. Karşıya attığımızda 5x küçük 180. Buradan da x küçük 36 olacaktır. Dolayısıyla en çok 35 diyebiliriz. Sorunun cevabı B seçeneği olmuş olur. 15. soru, aşağıda görülen 7 adet kavanozun her birinde farklı sayıda bilye bulunmaktadır. Kavanozlarda bulunan toplam bilye sayısı 60'tır. Herhangi bir eşinde bulunan bilye sayısı diğer ikisinde bulunan bilye sayısından fazladır. En çok bilye olan kavanozda en fazla kaç bilye vardır denilmiş.
Kavanoz numaralarını şöyle 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde isimlendirdim. Arkadaşlar en çok olan bir numaralı olsun. Şimdi kaç olabilir? Şu 22, 21 çok mantıklı gelmiyor. Hani 20, 60'ın da bir çarpan olduğu için 20'den denemeye başlıyorum. Bu 20'nin yanına hangi kavanozu alırsam alayım arkadaşlar, diğer 5'inden daha az kalması demek yarısından az kalacak. Ki diğer yarısı orada kalsın, diğer 5'inde kalsın. Yani buna en fazla bir kavanozu en fazla 9 verebilirim. Daha sonra 8, 7, 6, 5, 4 diye gelsem. Şimdi topluyorum arkadaşlar. 10, 15, 7 daha 22, 30, 39, 20, 59. En büyük değerlerle bile bakın 60'ı yakalayamıyorum. Dolayısıyla bu 20'nin olmadığını anlıyorum. Diyorum ki değiştireyim, 19 yapayım bunu. Bu sefer de bu 19 olursa arkadaşlar yine 29 için 10 olur. Buradan geliyorum 9, 8, 7, 6, 5 dedim. Şimdi bakıyorum. 8'e de 15, 5 daha 20, 26, 35, 45, 55, 64 oldu. Şöyle diyorum, sayıları şu şekilde değiştirsem. 19, 19, 8'de galiba bir sıkıntı var. Şöyle 7, 6, 5, 4, 15 şuradan. 6, 5, 11, 15, 7 daha 22, 9 daha 31, 31, 40, 50, 60. Bu şekilde sağlıyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabına B seçeneği 19 diyebiliriz. 16. soru bu videomuzun son sorusu. Kalan soruların çözümlerini bir sonraki videolarımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Rahatsızlandığı için doktoruna başvuran İpek Hanım'a doktor açtığı görülen iki farklı ilacı vermiştir. İpek Hanım 24 adetten oluşan A ilacını günde 3'er tane, 36 adetten oluşan B ilacını ise günde 2'şer tane kullanacaktır. A ilacı bittiğinde B ilacının kullanılan kısmının kullanılmamış kısmı oranı yüzde kaç olur demiş. Şimdi A ilacı arkadaşlar günde 3'er taneden 24 adet olduğu için 24 bölü 3'ten 8 günde biter. Şimdi peki 8 günde B ilacından ne kadar kullanır? Günde ikişerden 8 çarpı 2 16 tane kullanır. Yani kalan 20 tane. Diyor ki B ilacının kullanılan kısmının kullanılmamış kısmı oranı yüzde kaçtır? Kullanılan kısım 16, kullanılmamış kısım 20. 16 bölü 20. Bu da 8 bölü 10'dan arkadaşlar %80 diyebiliriz. Sorumuzun cevabına E seçeneği demiş olalım. Böylelikle Toprak TYT 3'ün ilk kısmını tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.